Bu lanet olası yeri niye götürüyorsun beni Jack?
Cesur'un ee...
Lanet olsun dostum. Dünya çok küçük öyle değil mi ha?
Ah, hadi gel gidelim ya, şuradaki trackleri soralım. Bunlar buranın en eskileri.
Elinin Ere...
Hadi gel ya, bizim trackleri soralım. Tamam. Onlar buranın en eskileri. Gel. Merhaba. Nasılsınız?
Merhaba. Merhaba. Nasılsınız beyler?
Bir şey soracağım. Ee, nerede bulabiliriz biliyor musunuz? Evet. Allah belanı. Sen niye basamıyorsun? Üç.
Dikkatli olalım. Yani her katta bir koruması var. Eminim. eminim.
Aynen Fark ettim ya. Hadi.
Dikkatli olalım. Allah!
Tamam. Bu seferki bende.
Oyun gibi ya. Bunlar niye böyle alıyorlar ki?
Ya yeteneksiz eleman ya.
Allah!
Tamam.
Üsttekini hallettim.
Ama hiçbir de silah vermemişler. Herhalde güvenmiyorlar. Dur bir dakika, mermimi değiştiriyorum.
Göz korkusunlar diye mi yapıyorlar acaba?
Büyük ihtimalle. Yoksa bak iki kişi neler neler.
Yavaş yavaş yaklaşıyoruz Ero. Aa, mermim bitmiş.
Tamam.
Az kalsın ölüyordum Erinç. Önden
ben varken al al iki tane koruma var. Can Çok koruma var Can burada.
geliyorum. Geliyorum.
Aa.
La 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 la.
La
Gerek olmadı. Tamam, oradan devam ederiz. <laughs> Neredeydi Kerem?
Evet, sanırım bundan sonrası en son kat.
Dikkatli olalım Erinç, burada daha fazla adam var gibi gözüküyor. İçeriden sesler geliyor.
Herhalde. Dur bir dakika, mermi değiştireyim.
Dikkatli olalım.
Tamam hadi.
Senden intikamımızı alacağız Cesur.
Dur bir dakika, yavaş çıkalım. Of of.
Of.
Ah tamam.
Aman.
Ah. Merhaba Cevdet Efendi.
Vay Cevdet'e bak sen. Kaldık tek başa.
Nasılsın?
Lan.
Ce- Cesur abi sen mi öldürdün?
Hayır, ben öldürmedim. Bir dakika, benim öldürdüğümü mü sanıyorsunuz? <laughs>
Komik olan ne?
Siz de cesur kadar aptalsınız. Benim yaptığımı mı sanıyorsunuz? Hayır, bunu yapan kişi Kemalettin. Ben sadece ona yardım ettim.
Sana güvenmiyorum. Sana güvenemiyorum Cesur Cevdet.
<laughs>
Eee.
Barcelona, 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 Barcelona.
Sanırım bundan sonraki son kat.
Evet, içeride de bayağı adam var gibi gözüküyor.
Dikkatli olalım.
Önden sen git istersen.
Dur bir dakika, önden ben gideceğim. Ah. Ah. Can. Can.
Ah! Ah!
Tamam.
Of!
Of. Zorlu ya.
Yaralandım sanırım.
Ben de bayağı yaralandım. Ah.
Vay, Cevdet Efendi'ye bakın.
Merhaba Cevdet Efendi. Nasılsın? Kaldık. Kaldık. Tek başıma.
Evet.
Koruma yok artık.
Ne yapacaksın? O kadar korumayı geçtin. Bizden kurtulacağını mı sandın ha?
Peki. Tek sorum. Cesur'u sen mi öldürdün?
Benim yaptığımı sanıyorsunuz. Bir dakika. Benim öldürdüğümü sanıyorsanız eğer sanmayacağınız kesindir. <laughs>
Kemalettin amcanın evine geldik. Hadi.
Hallet onu Erinç. Yeri bende.
Hadi. Ah. Tamamdır.
Tamam.
Kolay oldu.
Dikkatli ol, dikkatli. Sen
Ah Kemalettin amca. Ah Mustafa abi.
Mustafa abi. Mustafa abi.
Ne yaptın?
Ne yaptın sen ona? Onu öldürdüm. Babanızı öldürdüğüm gibi.
Ba- babamızı mı?
Na.
İnanmıyorum.
Na.
Kemalettin amcanın evine geldik.
Evet ama koruma yok.
Allah Allah.
Gerçi bu Kemalettin, ev, Kemalettin amcanın evi ise hepsi çalıntı. Cesur abinin emaneti burası.
Doğru. Dur. Yavaş gelelim. Kendine çok güveniyor olmalı.
Aa, Kemalettin Mustafa abi, Mustafa abi.
Ah Kemalettin. Mustafa amca.
Sen sen ne yaptın böyle?
Sen ne yaptın? Ne yaptın sen?
Ne yaptın? Ne, ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Benim morali sıfır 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 sıfır.